Malumunuz 2 Kasım'da sözleşmelerimizi imzalamıştık. Birinci senemizi dolduruyoruz. Bu vesileyle bir araya gelmişken de bunu da bir ufak bir kutlamayla değerlendirelim istedik. Malumunuz üzere 2003 yılında Sağlık Bakanlığımız vatandaşlarımıza daha hakkaniyetli, ulaşılabilir, kaliteli, etkin bir sağlık hizmeti sunmak amacıyla çalışmalarına başlattı. Bu sağlık reformları sürdürülebilir olması bakımından da 663 sayılı kanun hükmündeki kararname hayata geçirildi. Bu kanun hükmündeki kararnamede ne amaçlanıyordu? Malumunuz üzere Sağlık Bakanlığı'nın merkezdeki politika üretme, denetleme, hizmet sunumu yapılanmasını aşağıya bizlere aktarmak. Biz bu amaçla 2 Kasım 2012'de birliklerimizi kurduk. Birliklerimizi kurduk ve bu şekilde göreve başladık. Arkadaşlar, Türkiye'de çok büyük bir yapısal reform sizlerin sayesinde herhangi bir hizmet aksaması meydana gelmeden başarıyla uygulandı. Bu konuda sizlerin hepinizi canı gönülden kutluyorum. Tabiri caizse biz yürüyen bir arabada duraksamadan, bir tehlike yaratmadan şoför değiştirdik. Ben bunu bu şekilde yorumluyorum. Bu da sizin hepinizin üstün hizmet anlayışı ve gayretleriyle olmuştur. Sonucunda bunun da bilincindeyiz. Değerli arkadaşlar, birliğimiz kurulduğu dönemde ciddi sıkıntılar yaşadık. Aşağı yukarı bir yıllık bir süreçten sonra Kamu Hastane Birliği kuruldu. Ama biz birliklerimizi kurmaya geldiğimizde sağlık çalışanlarından ve kamu dışarıdaki insanlardan da hoşgörü yerine bir takım direnç ve engellemelerle karşılaştık. Bunu hepiniz biliyorsunuz, aşikar. Ama biz olgunlukla çalışmalarımıza devam ettik. Biz şunu biliyorduk. Biz hepimiz buradaki gördüğümüz bütün arkadaşlarım özellikle seçilmiş insanlardı ve bunlar üstün bir tecrübe, liyakat sahibi insanlardı ve biz ne yapacağımızı biliyorduk. Hizmet yarışında değerli arkadaşlar biz pek çok birliğin önüne geçtik. Bu sizlerin sayesinde olmuştur. Bunun hepimiz bilincindeyiz. Bunu bir ekip ruhu oluşturarak başardık. Ekip oluşturduk mu? Evet, bana göre tüm birliklerden daha iyiyiz. Bir ekip aile haline gelebildik. Bu da karşılıklı saygı, hoşgörü, iyi niyet çerçevesi içerisinde başarılmış bir çalışmadır. Biz bir Aileyiz, bir ekibiz, bir birliğiz, adı üstünde bir birliğiz. 4 ayrı tesisten oluşmuş bir ekibimiz var. Bunlar hepsi dördü de ayrı kardeşler anlamına geliyor. Bu kardeşlerin arasındaki işbirliği, huzur ancak karşılıklı saygıyla ve hoşgörüyle, sevgiyle aşılabilirdi. Ve biz bunu da başardık. Arkadaşlar fazla uzatmak istemiyorum ayakta bırakmamak için. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Biz bu sözleşmeleri iki ikişer yıllık olarak imzaladık. Birer yıl geride kaldı. Geriye dönüp baktığımızda bu bir yıl içerisinde sevinçle, hüzünle, coşkuyla geçirdiğimiz bu bir yılda zoru başardık. Epey yol aldık. Bunun hep bilincindeyiz. Bundan sonra da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Daha önümüzde yapacağımız işler var. Projelerimiz var. Bunların altından kalkabilecek bir ekibiz. İnşallah bunları da başaracağız. Yalnız şunu unutmamak lazım. Makamlar, mevkiler hepimiz için gelip geçicidir. Ben 30 yılını doldurmuş başhekimimiz, sağlık müdürlüğü ve en sonunda genel sekreterlik görevini almış bir kişi olarak biliyorum ki bu görevde gelip geçicidir. Bugün bizlerin görev yaptığı bu odalarda, bu koltuklarda ileride başka insanlar gelecek, başka insanlar görev yapacak. Bu giden için bir hezimet, gelen için bir zafer olarak yorumlanmasın. Yani siz de dönüp baktığınızda buralarda sizden önce çalışanlar vardı, sizden sonra da çalışanlar olacak. Arkadaşlar bu mevkiler bir nimettir. Hizmet için bir nimettir. Bu çünkü hizmeti layıkıyla, hakkaniyetli ve adaletli bir şekilde yapabiliyorsanız büyük ecri vardır. Ama bu hizmeti yürütürken eğer kendi menfaatlerinizi ön plana çıkarıyorsanız, eğer nefsinize karşı bu işi yapıyor, yürütüyorsanız bunun da büyük vebali günahı vardır. Arkanızdan iyi dedirttirebilmek için adaletli olmanızı size tavsiye ediyorum. Ben öyle olmaya çalışıyorum. İnşallah Allah hepinize layıkıyla bu görevi yapmayı nasip etsin. Başarılarınızdan dolayı, şimdiye kadar yapmış olduğunuz çalışmalarınızdan dolayı hepinize saygılarımı, sevgilerimi de sunuyorum. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar 5 tane mum yakılmış ama biz birinci yıldayız. <laughs> Öyle mi? Peki.
5'e kadar gidersiniz diyorlar.
O zaman ben de şöyle geçeyim.
<laughs>
Nasıl yapalım? Buradan kesilecek. Evet arkadaşlar, hep beraber keseceğiz. Bence şu şeyde gözüksün. Daha mı? Peki. Hadi buyurun lütfen. Hep beraber. Ellerinizi uzatın lütfen.